Sevgili Evvel Cevap YouTube kanalı takipçileri, hepinize Türkiye'nin en iyi eğitim sitesi sayfasından merhaba. Bu yayınımızda atı alan Üsküdar'ı geçti deyiminin hikayesini anlatacağız. At bildiğimiz at. Dört ayaklı, iki kulaklı. Rengi, cinsi, ayağındaki nalın kaç yıllık olduğu pek önemli değil. Üsküdar ise İstanbul'da bir ilçe. Deniz kenarında tarih çeşmesi olan bir yer. Bir de adam var. Atı alıp kaçan. Kim bu adam? Deli mi yoksa? Niye kaçıyor? Atı alan Üsküdar'ı geçti deyiminde şunu aslında bize anlatmak istiyorlar. Bazı insanlar bir işe başlarken ağır hareket ederler. Düşünürler, taşınırlar, kılı kırk yararlar. Bu süre içerisinde iş işten geçebilir. Bu deyim bizlere fırsatın kaçtığını, artık yapılacak bir şeyin olmadığını anlatır. Becerikli ve akıllı insanlar daha hızlı hareket ederler. Bence çok güzel bir deyim. Hem de Üsküdar manzaralı. Atı alan Üsküdar'ı geçti deyiminin hikayesi. Köroğlu'nu bilirsiniz. Hani şu zalim Bolu Bey'ine baş kaldıran Kör Yusuf'un oğlu var ya, işte o. Köroğlu'nun atı dillere destandı. Rüzgarla yarışırdı adeta. Bir gün hırsızlar Köroğlu'nun atını çalarlar. Köroğlu için bu çok kötü bir haberdir. Günlerce kara kara ne yapacağını düşünür. Sonunda çareyi yollara düşmekte bulur. Şehir şehir, köy köy gezer, atını arar. İstanbul'a gitmeye karar verir. Çünkü aramadığı bir orası kalmıştır. Vakit kaybetmeden yola düşer. İstanbul'a gelir. Bir hana yerleşir. Biraz dinlendikten sonra pazarları gezmeye başlar. Gördüğü atları tek tek inceler. Ama bir türlü atına rastlayamaz. Umudu tükenmek üzeredir. Aramadık, gezmedik, sadece hayvan pazarı kalmıştır. Sabah erkenden kalkıp yola düşer. Hayvan pazarına gelir. Dikkatle etrafını incelerken birden çalınan atını görür. Gözleri sevinçle parlar. Atı satan adamın yanına gelir ve müşteriymiş gibi davranır. Satıcı elbette tanımaz, bilmez Köroğlu'nu. Atı övmeye başlar. Şöyle sağlıklı, şöyle hızlı diyerek. Aklınca müşterisini ikna etmeye çalışır. Köroğlu adamı dinler ve şöyle der. Atı beğendim. Bir de üzerine binip deneme yapayım. Satıcı itiraz etmez. Köroğlu hemencecik atının üzerine atlar. At da eski sahibini tanımıştır. Öyle bir şahlanır ki herkes onlara bakar. İnsanların şaşkın bakışları arasında pazardan yıldırım gibi çıkarlar. Köroğlu az zaman sonra kıyıya gelir. <clears throat> Bir sandal kiralar ve Üsküdar'a geçer. At cambazı öfkesinden kudurur. Ardından koşar ama kim tutar Köroğlu'nu? At cambazının sinirlendiğini gören bir ihtiyar şöyle seslenir. Boş yere çabalama. Atı alan Üsküdar'ı geçti. O adam Köroğlu'nun ta kendisiydi. Evet, yayınlarımızı takip etmek için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.